Herkese merhaba. Kolay ve orta seviye piramitler birinci soruyla başlıyoruz. Ana doğrusunun uzunluğu 10 cm, yüksekliği 8 cm olan dik koninin hacmi kaç pi santimetre küptür? Sorumuz bu. Bir tane dik koni çizerek başlayalım sorumuzu çözmeye. Ana doğrusu burası 10 santimetreymiş. Bu bizim yarıçapımız, taban dairesinin yarıçapı, bu da bizim yüksekliğimiz. 6, 8, 10, 3, 4, 5'in iki katından yarıçap 6 gelmiş olacak. Neydi hacim? Bütün piramitler için taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Taban alanımız pi r kare, yani pi çarpı 6'nın karesi çarpı yükseklik 8 bölü 3. 36 bölü 3'ten burası 12. Çarptığım zaman hacim 96 pi santimetre küp gelmiş oldu. Doğru cevabımız burada E şıkkı olmuş olur. İkinci soru. Tabanın bir kenarı 4 cm, yüksekliği 6 kök 3 cm olan düzgün üçgen piramidin hacmi kaç santimetre küptür? Sorumuz bu. Düzgün üçgen piramit olduğu için tabanı eşkenar üçgen olmuş olacak. Ve de hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Taban alanımız yani eşkenar üçgenin alanı a kare kök 3 bölü 4 hatırlarsanız çarpı yüksekliğimiz 6 kök 3. Bir de formülden gelen bölü 3'ümüz var. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Kök 3 ile kök 3 çarpınca 3 bu 3'ü götürsün. 4'lerden birer tane gitsin. Ne kaldı? 4 çarpı 6'dan geriye 24 kalmış oldu. Yani doğru cevabımız C şıkkıdır. Üçüncü soru. Hacmi 50 cm3 olan düzgün kare piramidin yüksekliği 6 cm ise bu piramidin bir taban ayrıtı kaç santimetredir? Sorumuz bu. Tabanı ne olacak bunun arkadaşlar? Kare, düzgün kare piramit dediği için. Karenin alanı neydi? A kare. Bir kenarı A olan karenin alanı A kare çarpı yükseklik bölü 3 bize piramidin hacmini vermiş olacak. Yani 50'yi. 6 bölü 3 2. 2 ile de 50'yi sadeleştirirsem 25 kaldı. A kare buradan 25 ise A'mız yani tabanın bir ayrıtı 5 santimetre olmuş olur diyeceğiz. Dördüncü soru. Taban alanı 36 pi santimetre kare, yanal alan 60 pi santimetre kare olan dik koninin hacmi kaç pi santimetre küptür? Sorumuz bu. Taban alanı ne? Tabanı daire olduğu için dik konimizin pi r kare. Pi r kareyi 36 pi'ye eşitliyorum. Buradan r'miz 6 geliyor. Pi'ler gitti. Ve yanal alan 60 pi'ymiş. Yanal alan formülümüz neydi? Pireli pi çarpı r çarpı l idi. Pi çarpı 6 çarpı l eşittir 60 pi ise pi'ler gitsin. 6 ile 60 ise l'miz buradan 10 gelmiş oldu. Yani şöyle şekil çizerek bakacak olursanız Taban dairesinin yarıçapı burası 6'ymış. Ana doğrusunun uzunluğu 10'muş. Yüksekliğimiz 8 gelmiş oldu. Nedir hacmimiz? Taban alanı pi r kare çarpı yükseklik bölü 3'ten 36 ile 3'ü sadeleştirdik. 96 pi santimetre kare olmuş oldu cevabımız. Yani E şıkkı doğru cevap. Beşinci soru. DC ve EF uzunlukları verilmiş. Şekilde açınımı verilen düzgün kare piramit katlanarak eski haline getirildiğinde piramidin yüksekliği kaç santimetre olur? Sorumuz bu. Katlayıp eski haline getirdiğimizde şöyle bir şey olmuş olacak. Tabanımız tabii ki kare. Şöyle bir düzgün kare piramit yani. Evet. Bu yan yüz yüksekliği 17 gördüğünüz gibi, yani şu yükseklik 17'ymiş. Gösterelim hemen 17. Ve de cisim yüksekliği nereye düşecekti? Tabanın ağırlık merkezine, yani köşegenlerin kesim noktasına. Şu köşegenlerden bir tanesini gösterecek olursanız burada. Şu yüksekliğimizi gösterelim bir önce. Cisim yüksekliğini gösterdik. Şimdi taban 16, bakın bir kenarımız burada gördüğünüz gibi orta taban, bunlar köşegenler tabi birbirini ortalayacağı için orta taban olmuş olacak bu uzunluk, yani 8 olacak. 8, 15, 17 özel üçgeninden cisim yüksekliğimiz 15 santimetre gelmiş olacak diyoruz. Altıncı sorumuz TABC piramitinin hacmi istenmiş bizden. T tepe noktası, ABC tabanımız olmak üzere ifadesi bu şekilde sorumuzun. Şimdi taban alanımız ne? Yani ABC dik üçgenin alanı 8 çarpı 8 bölü 2'den 32. Şimdi hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Bakın TA şu düzleme zaten dik bir şekilde gelmiş. Bunlar dik olduğuna göre gördüğünüz gibi. O zaman dik olarak geldiğine göre taban alanı 32 çarpı yükseklik 6 bölü 3'ten ne geliyor? 64 santimetre küp gelmiş oluyor TABC piramidimizin hacmi. 7. soru. Yandaki şekilde dik koninin yan yüzünün açınımı verilmiştir. TA 12 cm olduğuna göre katlanarak tekrar eski haline getirilen koninin taban dairesinin alanı kaç pi santimetre kare olur demiş bize. Şimdi açılmış şekille alakalı bir formülümüz vardı dik konide, neydi? R bölü L eşittir alfa bölü 360 şeklinde. R taban dairemizin yarıçapı. Şu da ne? Yan yüzün yarıçapı, yani ana doğrumuzun uzunluğu L idi. Yani burası 12. Merkez açımız 90 derece bölü 360. Sadeleştirecek olursam buradan 1 bölü 4 geliyor. 4R eşittir 12. R buradan 3 geliyor. Dairenin alanını istiyor bizden, taban dairesi, yani pi r kare, pi çarpı 3'ün karesinden taban dairesinin alanı 9 pi santimetre kare gelmiş olur. Yani doğru cevap A şıkkıdır.
8. soru. Hacmi 216 cm3 olan küpün içine yerleştirilen en büyük koninin hacmi kaç pi santimetre küptür? Küpün içerisine bir ne yerleştirecekmişiz? En büyük koni. Şimdi hacim 216 olduğuna göre küpün hacmi neydi? A küptü. A küp 216 neyin küpü? 216. 6'nın küpü. Dolayısıyla A'mız buradan 6 gelmiş olacak. 6 çarpı 6 çarpı 6 yani. A 6 geliyor. Ve en büyük koni olması için ne olması lazım? Taban şekillerinin iç içe geçmesi lazım. Küpün içerisine, yani küpün tabanı bir kare, ne koyacakmışız? Bir koni. Koninin de tabanı bir daire olduğuna göre en büyük olması için kenarlara değecek şekildeki bir dairemiz olmuş olacak. Ve küpün bir kenarı 6 olduğuna göre yarıçap buradan burası 6 olduğu için 3 gelmiş olacak. Nedir hacmimiz? Taban alanı pi r kare çarpı yükseklik h'ımız yani 6 bölü 3'ten 18 pi gelmiş olacak. En büyük olması için tabii ki küpün yüksekliği neyse aynı şekilde konimizin yüksekliği de 6 olmalıdır. Yükseklik onun için 6 gelmiş olacak. Yani cevap B şıkkıdır. 9. soru. Şekilde eşit aralıklarla ayrılmış koninin taralı kısımlarının hacimleri toplamı 40 cm3 olduğuna göre taralı olmayan kısmının hacmi kaç santimetre küptür? Sorumuz bu. Şimdi bunda benzerlikten faydalanıyorduk hatırlarsanız. Benzerlik oranımız ne burada? 1 bölü 2. Yani K benzerlik oranı 1 bölü 2 ise hacimler oranı, bize hacim lazım. K küp olduğuna göre bunun küpü nedir? 1 bölü 8. Yani ben şuraya V dersem bu konimizin hacmi 8V olması için buraya ne kalmış olacak? 7V kalmış olacak. Benzer şekilde şu en küçük koni ile en büyük koninin hacimlerini kıyaslayacak olursak benzerlik oranı bu sefer 1 bölü 3 olmuş olur. K'mız burada. K küp hacimler oranı 1 bölü 27 olmuş olur 3'ün küpünden dolayı. Yani ben buraya V dersem 27V olması için 8V'yi çıkardığım zaman buraya 19V kalmış olacak. Yani taralı kısımların hacimleri toplamı 19, bir daha 20V olmuş oldu. O da 40'a eşitmiş. V'miz buradan 2 gelmiş oldu. Taralı olmayan kısmın hacmi 7V'den 7 çarpı 2'den 14 santimetre küp gelmiş olur diyoruz. 10. sorumuz. Yüksekliği 15 cm, ana doğrusunun uzunluğu 17 cm olan dik koninin alanı kaç pi santimetre karedir? Sorumuz bu. Hemen bir dik konimizi çizelim.
Evet, yükseklik 15'miş. Ana doğrusunun uzunluğu 17'ymiş. 8, 15, 17 özel üçgeninden yarıçap 8 gelmiş oldu. Dik koninin alanını istiyor bizden. Bir taban alanımız var, bir de yanal alanımız var. Taban alanımız ne? Pi r kareden pi çarpı 8'in karesi artı koninin yanal alanı neydi? Pireli pi çarpı r çarpı l, yani ana doğrusunun uzunluğu yani 17. Buradan 8 pi parantezini alacak olursam 8 artı 17 gelmiş olacak buradan. Yani 8 pi çarpı 25, o da nedir? 200 pi'dir cevabımız. Yani doğru cevap C seçeneğidir. Bir dahaki soru çözümümüzde görüşmek üzere.